Yarım asrı bulan siyasi hayatımız boyunca bu hakikate defalarca şahitlik ettik. Muhtar bile olamaz manşetlerinin atıldığı karanlık günlerden milletimizin iradesiyle hamdolsun işte Cumhurbaşkanlığı makamına geldi. Aslında bu başlığı atanlar benim muhtar kardeşlerime hakaret ediyorlardı. Muhtar bile olamaz. Yani muhtarlık öyle yüce bir makam değil. Ve olamazsın. Ama Rabbim öyle bir makam nasip etti ki milletimin lütfuyla işte Cumhurbaşkanlığı makamına geldik. Allah'ın yardımı ve insanımızın desteğiyle belediye başkanı, başbakan ve cumhurbaşkanı olarak ülkemize hizmet etme şerefine nail olduk. Ülkemize tarihinin en büyük yatırımlarını, en kapsamlı demokrasi reformlarını kazandırma imkanı bulduk. Sağlıkta, eğitimde, adalette, güvenlikte, ulaştırmada, turizmde, tarımda, hasılı her alanda Muğla'yı ve diğer 80 vilayetimizi 20 sene öncesiyle mukayese dahi edilemeyecek seviyelere getirdik. Vesayetin, yasakların, baskıların kol gezdiği bir ülkeden millet iradesine vurulan zincirlerin tek tek parçalandığı demokratik bir Türkiye'ye kavuştuk. Halka ve halkın seçtiklerine tepeden bakan eski Türkiye zihniyetine son vererek halkın seçtiklerinin el üstünde tutulduğu bir anlayışı hakim kıldık. Bu süreçte milli iradenin uç beyleri olarak gördüğümüz muhtarlarımızın yetkilerini güçlendirmeye, özlük haklarını genişletmeye özel önem verdik. Sadece valiliklerimizin, kaymakamlıklarımızın, belediyelerimizin kapısını değil, Cumhurbaşkanlığının kapısını da muhtarlarımıza ardına kadar biz açtık. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde 2015 yılından bugüne ülkemizin dört bir köşesinden 38 bin muhtarımızla 52 ayrı buluşma gerçekleştirdik.
Böylece muhtarlarımız dertlerini, taleplerini, tekliflerini devletin zirvesiyle doğrudan paylaşma zemini buldu. Bu toplantılarımızda sadece hasbihal etmedik. Muhtarlarımız aracılığıyla pek çok vatandaşımızın, mahallemizin problemlerini de çözdük. İçişleri Bakanlığımızda ihdas ettiğimiz Muhtarlar Daire Başkanlığı'nın yanı sıra illerimizde vali yardımcısı, büyük şehirlerde genel sekreter yardımcısı, diğer belediyelerde başkan yardımcısı düzeyinde muhataplar belirledik. Muhtarlarımızdan gelen talep doğrultusunda 29 Ekim tarihini Muhtarlar Günü olarak ülkemizde ilan ettik. Göreve geldiğimizde sadece burası önemli, 97 lira olan muhtar ödeneğini son artışla birlikte 8506 liraya yükselttik. Bunların haricinde yaptıkları vazifenin önemine mütenasip sayısız düzenlemeyi hayata geçirerek muhtarlarımızın yanında olduk. İnşallah bundan sonra sizlerle birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. Aynı şekilde esnaf ve sanatkarlarımızın temsilcileri, oda başkanlarımızla da hep yakın teşriki mesai içinde olduk. Daha geçtiğimiz günlerde Ankara'da binlerce esnafımızla beraber coşkulu bir buluşma gerçekleştirdik. Bu buluşmada hem geçmişten bugüne esnaflarımıza sunduğumuz hizmetlerin değerlendirmesini yaptık, hem de yeni müjdeleri kendileriyle paylaştık. Kendisi de esnaflıktan gelen bir cumhurbaşkanı olarak bundan sonra da esnaflarımızla birlikte ülkemize hizmet mücadelesine devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, devletimizin asli görevi olan vatandaşa hizmet sorumluluğunu son 20 yıldır layıkıyla yerine getirebilmesinin sırrı istikrar ve güven ortamıdır. Uzun yıllar sonra ilk defa ülkemizde siyasi istikrarın sağlanmasıyla birlikte yatırımlar hızlanmış, ekonomimiz büyümüş, vesayet gerilemiş, demokrasimiz güçlenmiş, uluslararası alanda ülkemizin itibarı artmıştır. Türkiye iç siyasetinde istikrarı sağladıkça dışarıda da daha etkili ve sonuç alıcı politikalar yürütme kabiliyetine kavuşmuştur. Bugün terör örgütlerinin başını içeride ve dışarıda ezebilmemizin, Ege ve Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızı cesurca savunabilmemizin, yurt dışındaki vatandaşlarımızın haklarını koruyabilmemizin, yakın komşularımızdan başlayarak mazlum ve mağdurlara el uzatabilmemizin, velhasıl kazandığımız tüm başarıların en başta gelen sebebi güçlü bir yürütmenin, güçlü bir siyasi iradenin varlığıdır. Önce Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesini sağlayarak, ardından 16 Nisan halk oylamasıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerek ülkemizin bu kazanımını daha da perçinledik. Bu iki önemli demokrasi hamlesiyle sadece milli iradeyi güçlendirmekle kalmadık. Aynı zamanda milletimize çok ağır bedeller ödetmiş, yürütmede çift başlılık sorununu da kesin ve kalıcı olarak çözüme kavuşturduk. Koronavirüs salgını başta olmak üzere son dönemde karşılaştığımız tüm krizlerde bu reformların ne kadar isabetli olduğunu bizzat tecrübe ettik. Bu gerçeği sadece biz ve dostlarımız değil, rakiplerimiz ve düşmanlarımız da görüyor, kabul ediyor. Gezi olaylarından 15 Temmuz'a kadar Türkiye'yi kaosa sürüklemeyi amaçlayan her adımın doğrudan yürütmeyi ve siyasi istikrarı hedef almasının sebebi işte budur. Hangi ambalaja sarılırsa sarılsın, ülkemizde siyasi istikrarı zedeleyen bir adımın milletin ve memleketin hayrına olabilmesi mümkün değildir. Siyasi istikrarın alternatifi çok seslilik değil, kargaşadır, kavgadır. Herkesin ayrı telden çaldığı bir cümbüş masasıdır. Ülkemizde güven ve istikrarın teminatı olan kazanımların kaybedilmesi demek, Türkiye'nin tekrar eski kötü günlerine geri dönmesi, tekrar batağa saplanması demektir. Giderek daha belirgin şekilde kavganın, entrikanın eksik olmadığı bir kriz masasına dönüşen altılı masanın ülkemize vaat ettiği sistem işte böyle bir yönetim modelidir. Değerli kardeşlerim, Tamamen siyaset mühendisliği ürünü olan bu derme çatma yapı, her hafta patlak veren kavgalarıyla tasavvur ve taahhüt ettiği yönetim modelini uygulamalı olarak milletimize göstermektedir. Türkiye'yi nelerin beklediğini, ülkemizin nasıl bir girdaba sürükleneceğini bu tabloya bakarak anlamak mümkündür. Halbuki bunların bir araya gelme amacı seçimlerde bizimle yarışacak bir aday belirlemekti. Aylardır yaptığımız samimi çağrılara rağmen bizimle aşık atacak, er meydanında bizimle yarışacak birisini bir türlü karşımıza çıkaramadılar. Bir ara adayımız hazır, ancak yıpranmasını istemiyoruz dediler. Sonra erken seçim olursa adayımızı hemen açıklarız dediler. Ardından seçim tarihi belli olsun, ondan sonra bakarız dediler. Her şeyi söylediler. Bir tek adaylarının ismini söyleyemediler. Sözlükte ne kadar bahane varsa hepsini tükettiler. Ancak göğüslerini gere gere işte adayımız diyecekleri birini hala bulamadılar. Onca toplantının sonunda şimdi de çıkmışlar, uzaktan kumandayla yönetilecek bir cumhurbaşkanından bahsediyorlar. Sandıkta en az 25-30 milyon oy alarak seçilecek bir cumhurbaşkanını çoğu tabela partisinden hallice bir grup genel başkanın emir eri yapmaya, millete eşitlikçe demokrasi diye yutturmaya çalışıyorlar. Biz ülkeyi ve milleti vesayetin boyunduruğundan kurtarmakla övünüyoruz. Bunlar ülkeyi ve milleti yeni bir vesayetin boyunduruğuna sokma vaadiyle ortaya çıkıyorlar. Halkın huzuruna vaat olarak kriz senaryolarıyla çıkmak, dünyada ancak bizim kafası karışıklar kulübü kıvamındaki muhalefetimizin göze alabileceği bir kifayetsizliktir. Millete sen oy ver ama ülkeyi ve Cumhurbaşkanını biz yönetelim demek insanımızın aklıyla, irfanıyla, izanıyla resmen alay etmek demektir. Böyle bir teklifin muhtarlarımıza seçimi sen kazan fakat mahalleyi veya köyü başkaları yönetsin demekten hiçbir farkı yoktur. Böyle bir teklifin oda başkanlarımıza sen çalış, uğraş, didin ama seçimi kazandıktan sonra odaya karışma demekten hiçbir farkı yoktur. Böyle bir teklifi yapabilmek için insanın ya milleti hiç kale almaması, ya ülkesine bir kastının olması ya da aklını hırsının emrine vermesi gerekir.
Zira milletle ve memleketle zerre kadar bağı ve irtibatı olan insanımıza bu absürt teklifi yapmaya utanır, hicap eder. Nefesleri daha ne kadar yeter, o günleri görebilirler mi bilmiyoruz ama Allah'ın izniyle 4-5 ay sonra yapılacak seçimlerde bu menfaat ortaklığı, bu kapkaç siyaseti tamamen tasfiye olacaktır. Ama biz bunlardan da şimdiden itibarını beş paralık ettikleri adaylarından da ülkemize ve milletimize hiçbir hayır gelmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Bunun için de tüm gücümüzle Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu inşa etmenin mücadelesini veriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılını yeni bir dönemin, yepyeni bir atılımın sıçrama noktası haline getirmek için harıl harıl yeni programlar, yeni projeler, yeni reformlar üzerinde çalışıyoruz.
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, masalarınızda kalmanızı önemli rica ediyoruz. Evet, lütfen yerlerimizi alalım. Afiyet olsun efendim.